Bizans Hipodromu'ndan günümüze ulaşan anıtlardan burmalı ya da yılanlı sütunun önündeyiz. Bu burmaların her biri geçmişte birbirine sarılmış üç yılanı temsil ediyordu. Bu yılanların başları günümüze ulaşmamış. Antik dünyada Anadolu coğrafyasında iki büyük güç karşımıza çıkıyor. Bunlardan birisi Yunanlılar, biri ise Persler. Antik dünya tarihi Perslerin, yani bugün İranlıların atalarının inatla Yunanistan'ı işgal seferleriyle doludur. otuz bir Yunan şehir devleti milattan önce dört yüz yetmiş dokuz senesinde. Bugün Kuşadası civarındaki Platya'da Persleri, yani İran ordusunu yenince bunun anısına bir abide yapmışlardır. Pers askerlerinin silah ve kalkanlarının eritilmesiyle birbirine sarılmış üç dev yılan olarak kalıba dökülmüş bu anıtın üzerinde otuz bir site, yani şehir devletinin isimlerini bugün dahi sayabiliriz. Bu zafer abidesi yapıldığı devrede üzerinde bir de çanak bulunduruyormuş. Bu çanak günümüze ulaşmamıştır. Yunanlılar Tanrı Apollon'a adadıkları zafer abidesini kutsal Delphi şehrinde dikmişler. Fakat Konstantinos devrinde diğer anıtlarla birlikte bu heykel de İstanbul'a getirilmiştir. Evet, yılanların başı üzerinde bulunan kazanın bin iki yüz dört tarihinde İstanbul'u işgal etmiş Haçlılar, yani Venedikliler ve Franklar tarafından eritilip para olarak basıldığını biliyoruz. Elimizdeki çizimlere göre yılanlar İstanbul'un fethinden iki yüz yıl sonrasında hala yerinde bulunuyormuş. Evliya Çelebi bu yılanların tılsımlı olduğuna inanıldığını anlatır. Rivayet o ki yılanlar yerinde durduğu sürece Konstantinopolis'e yılan ve akrep girmesine engel oluyormuş. Şehre giren Fatih Sultan Mehmet'in buradan geçerken elindeki gürz ile sembolik olarak bu yılanlı sütuna bir darbe indirdiği, bu batıl inancı protesto ettiği bilinmektedir. Osmanlı minyatürlerinde sıkça karşımıza çıkan bu üç yılanlı sütun bir Yeniçeri isyanı esnasında tahrip edilmiş. Bronz yılan başlarından birisi kayıp olsa da birinin yurt dışına kaçırıldığı, bir diğerinin ise İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilendiğini söylemekle yetinelim.